İslam bize sadece ibadet anlarında değil, namaz, oruç gibi kulluk görevlerimizde, günlük hayattaki ilişkilerimizde, ticarette, aile ve toplum düzeninde, hatta suç ve ceza ile ilgili kanunlarda bile, kısacası hayatın her alanında Allah'ın ölçülerine göre yaşamamızı emreder. Müslümanlık işimize geldiğinde İslam'ın hükmü geçerli olsun, gelmediğinde özgürlük diyerek bir kenara bırakılacak bir kimlik değildir. Modern olacağız diye başka milletlerin kanunlarını ithal ettik. Fakat Kur'an'ın adalet ölçülerini bir kenara koyduk. Oysa Kur'an'a dönüş olduğu zaman da toplum da huzura, millet de nefese kavuşur. Müslümanlık sadece cenazelerde hatırlanan değil, hayatın her evresinde uygulanması gereken bir emirdir. Rabbimizin de ki benim namazım, ibadetim, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah içindir ayeti bunu açıkça bildirir. Peygamber Efendimiz de dünyada, ahirette Allah'ın koyduğu ölçülerle ayakta durur buyurarak dinin hayatın her alanında yaşanması gerektiğini vurgulamıştır. Kısacası gerçek diriliş ve gerçek huzur İslam'ın hayatın tamamına hakim olmasıyla mümkündür.